Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Kısa bir süre vlog çekemedim. Biraz hastalandığım için sesim gitti ama şu an gayet iyiyim. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bu süreçte biz maddenin halleri, doğa ve kimya, okula yardımcı olması için elektrik ve kimya konularını bitirdik arkadaşlar. Bu vlogumuzda maddenin halleri ve doğa ve kimya ile ilgili konuşalım istiyorum. T Y T'de maddenin halleri ünitesinden buharlaşma, buharlaşma hızı, kaynama noktası, erime noktası, denge buhar basıncı, viskozite, bağıl nemle ilgili geçmiş yıllarda sorular gelmiştir. Doğa ve kimya ile ilgili genellikle soru gelmiyor ama bir tane sorumuz var. Seve etkisine sebep olan gazlarla ilgili. Diğer videomuzda kimya ve elektrikle ilgili konuşuruz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.